Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün herkesin istediği bir şeyden bahsedeceğim size. Bunu herkes neredeyse telefonuna istiyor arkadaşlar. Ekran kaydedici. Biliyorsunuz ki şu son zamanlarda yani fazla ekran kaydedici yok. Yani Mobizen'in sürümü bile şu anda benim telefonuma uymuyor. dört dört iki sürümüm yetmiyor. Yani beş nokta sıfırdan fazla olması gerekiyor. Ve biz, ben de bunu biraz araştırdım ve de buldum. Arkadaşlar, Google Play'de buldum. Yani en azından fazla o kadar da şey olmasa da, yani iyi olmasa da gene de yetiyor yani arkadaşlar. Şu anda zaten o videoyu da şeyden çekiyorum. İstediğim, yüklediğim şeyden, ekran kaydediciden. Arkadaşlar, öncelikle adımlarımızı tek tek gösterelim. Google Play'e giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Record Recordable Screen yazıyorsunuz arkadaşlar. Neyse, yanlış yazdık ama olsun, gene de çıkar. Bu arada da şuraya yükleniyor. Arkadaşlar bir gelse, biraz internetimizde şu anda sorun var. Uygulamada indiriliyor Google Play'den, ondan dolayı biraz şey var. Sıkıntı. Evet. Gördüğünüz gibi böyle gelince bunun paralı olan değil de şu Free Screen Recorder yazıyor arkadaşlar. Böyle Free Screen Recorder No Root. Ben bunu zaten yükledim. beş milyon şey bir şey. İşte simgesi de şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir simgesi var. Arkadaşlar öncelikle bunu yüklüyorsunuz. Bunu yükledikten sonra o şeye girdiğinizde arkadaşlar, bunu yükledikten sonra arkadaşlar şeye girdiğinizde, işte programa girdiğinizde size bir tane şey veriyor. Don't ask again diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Ona tıklayıp ok tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Eğer no tuşuna basarsanız kesinlikle olmaz arkadaşlar. Ona don't ask again yazınca ona tıklayıp orada zaten kutu var. Kutuya tıklayıp ok tuşuna basacaksınız. Eğer no'ya basarsanız size bilgisayarla bağlantıyı gerektiriyor. Eğer ama şeye basarsanız, oka basarsanız telefonunuzdan da çekebilirsiniz. Oraya bastıktan sonra size birkaç uygulama yüklettiriyor. İki tane zannedersem. Zaten o iki tanenin teki şu. Gördüğünüz gibi Recordable Activator. Bunu şeyden yükleyeceksiniz. Google Play'de yok. Uygulamaya girince kendi zaten gösteriyor size. Şey diye. Uygulamaya girince kendi indir diye işte işte o dediğim Don't Ask Again'e basıp oka tıklayınca bunu indiriyor. Ondan sonra bir tane daha program indiriyor da o kadar önemli değil yani. Gene de ama indirsin. İndirmeden olmuyor. İndirsin, zaten üç dört megabaytlık bir şey arkadaşlar. Onu geri zaten sonradan silebilirsiniz isterseniz. Bunu yaptıktan sonra işte giriyorsunuz. Zaten girdikten sonra tamam yani işlem bitiyor arkadaşlar.
Çok kolay yani. Böylece istediğiniz şeyleri çekip YouTube'a koyabilirsiniz. Ben de koymak istiyordum ve işte buldum işte bir tane program. Yani siz de indirebilirsiniz. Dediğim adımları yaparak çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet, yorumlara da istediğinizi atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarını, yorumlara da istediğinizi atabilirsiniz. Eğer kanal için önerileriniz falan olursa yani şey deriz, teşekkür ederiz. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, ben size daha iyi kaliteli videolar çekmek istiyorum. dört iki iki sürümde ekran kaydedici eğer varsa güzel, çok güzel bir çeken ekran kaydedici varsa yani şey derim. Yani yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hadi hoşça kalın.